Değerli hemşehrilerim, 2015 yılında hizmete giren Ordu-Giresun Havalimanı dünyada eşi benzeri yok diyerek tanıtıldı. İktidarın seçim propagandası için kullandığı önemli bir malzeme haline geldi. Aradan geçen 10 yıl boyunca neredeyse yüz binlerce insanın kullandığı havalimanının seferleri yetersiz kaldı. İnsanlar mağdur oldu. Dediler ki havayolu şirketleri başvuru yapınca sefer sayısı artacak. Malumunuz sefer sayısında herhangi bir artış olmadı ve yıllardır sorduk, anlattık, ifade ettik ama nafile. Sonrasında dediler ki havalimanında tadilat lazım. 50 gün kapatacağız. Ne zaman? Eylül ayında. Ya siz insanlara eziyet çektirmek için mi yapıyorsunuz bunları? Eylül, Ekim ayları yolcu sayısının en yüksek olduğu zaman, en fazla yolcu sirkülasyonun olduğu zaman gurbetçilerimizin döndüğü, öğrencilerin geldiği, turizmin hareketlendiği bir dönem. Ama dinletemedik. Şimdi de öğrendik ki zaten yetersiz olan uçak sefer sayısı da düşürülecekmiş. Eskiden böyle durumları talihsizlik olarak nitelendirdik. Ama talihsizliğin bu kadarı da olmaz. Sefer sayılarını düşürdünüz. Ya Ordu göç vermiş bir il ki İstanbul'da bakıldığında hemşehriler arasında ilk üçte. Bir de üstelik bunu bile bile yoğun bir İstanbul yolcunuz olduğu halde bu seferleri kısıtlıyorsunuz. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Biz diğer illere de mutlaka sefer açın, mutlaka uçak gönderin diye düşünürken siz bir de İstanbul'u azaltmaya çalışıyorsunuz. Akıllara ziyan. İktidar adeta Ordu'ya, Ordulu'ya, Giresunlu'ya Çin işkencesi yapıyor. Havalimanımız işlevsiz, fındığımız çürük, yolumuz bozuk, gençlerimiz işsiz. Ordu bu zulmü hak edecek. Ne yaptı? Ordu'dan her seferinde oyunu aldığınız vatandaşın ama maalesef hizmetini yerine getiremediniz.